Selamlar oyun severler. Bugün sizlerle beraber gene benim için değişik bir deneyim yaratan ve oynanışıyla baya farklı bir izlenim sunan bana One Hand Clapping diye bir oyun inceleyeceğiz. Oyun aslında oynanış olarak temel bak bakarsak basit bir platforming oyunu. Yani basit kontrollere sahip, sizi çok zorlamayacak bir platforming oyunu diyebilirsiniz. Kolay bir şekilde çarpıya basıp zıpladığınız, ne bileyim eşyaları kaldırıp oradan oraya koyduğunuz, sonra üzerine çıkıp hafif kolay puzzle'ları çözüp ilerlediğiniz bir platforming oyunu diyebiliriz aynı zamanda. Tabii hem bir puzzle hem bir platforming oyunu diyebiliriz. Ama bu oyunun anlatılmaya değer kılınacak olarak, yani özel bir yer edinilmesi olarak bahsedebileceğimiz asıl olay ise bu oyunun sizi sadece kontrollerinizden ibaret kalmaması. Yani kontrollerinizden ibaret kalmamasından kastım şu. Bu oyun sadece ya klavyeyle ya da kolla oynamıyorsunuz veya mouse'la. Bu oyunun güzel olan şeyi bu oyunu sesinizle oynamanız. Evet, ben de başta gördüğümde çok değişik bir deneyim olarak gelmişti bana. Çok imkansız bir deneyim olarak gelmişti belki de. Yani çünkü ses aralıklarını, pes ses aralıklarını ve tiz ses aralıklarını doğru algılamak ve buna uygun bir sistem getirmek ve yani veya bir kadın sesi veya bir erkek sesine göre kıyasladığımızda ikisinin de doğru değerlendirilebilmesini görmek baktığınızda benim açımdan hiç yoktan neredeyse imkansız gibi bir şey bir oyun için. Ama size şunu söyleyebilirim, bu oyun bunu gerçekten başarmış. Saçma bir şekilde çok da iyi başarmış. Şimdi sebeplerini bahsedeyim. Yani oyunun içeriğinden aslında birazcık bahsetmek istiyorum. Ama aslında bunun en doğru değerlendirme şekli birazcık alçaktan yükseğe gitmek olabilir baktığınızda. Oyun hikayesiyle başlamayı tercih ediyorum. Oyunun hikayesi özünde e, kıtalara ayrılmış bir bölgemiz var. Yaklaşık dört olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. dört tane ayrı e, birbirlerinden ayrılmış, hatta beş tane diyelim, kendi kıtamızda var. beş tane birbirlerinden ayrılmış bölge var. Ana kristal bölge diyebiliriz bunlara. Ve bu bölgeler oyunda bize gösterildiği üzere bir karanlıkla işgal ediliyor. Ve bu iş, bu karanlık işgaline karşı biz de bir şekilde dik durup savaşmaya ve diğer diyarları gezip tozup onlardan kadimlik öğrenip e, o taktiklerle beraber karanlığa karşı gelmeye çalışıyoruz. Aslına baktığınızda çok basit, eğlenceli, kendi içerisinde oyuncuyu tatmin edebilecek bir hikayeye sahip. Hikaye anlatımı olarak bakarsak da hikayenin anlatımı birazcık hani bir oyunda bir diyalog yok. Oyun sadece yüzeysel olarak animasyonlarla falan filan kendinizi görüp bir hikayeyi anlamaya çalışıyorsunuz. Hikaye anlama konusunda sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Oyun takibi böyle kasıp da takip etmenize bile gerek yok. Yüzeysel bir şekilde baktığınızda hikayenin temposunu algılayacağınızı düşünüyorum. Oyunun hikayesi bu yönde. Oynanış olarak baktığımızda ki bu oyun için en kritik olan şey, dediğim gibi kendine çok has bir oynanış olduğundan dolayı aslında birazcık bu oyunu incelemek oynanış konusunda benim için birazcık zor olacak. Çünkü normalde herhangi bir oyun oynadığınızda dediğim gibi kol veya klavye oynadığınızdan dolayı belli bir sisteme bunu adapte edip ona göre konuşabiliyordum. Ama bu oyun tamamıyla bambaşka bir şekilde ilerlediğinden dolayı bunu incelemek birazcık daha zorlaşıyor. Ne peki hani zorlaşıyor dedim, o oldu bu oldu. Peki özünde ne, de, ne diyebilirim bu oyunun oynanışı hakkında? Bu oyunun oynanışı hakkında en söyleyebileceğim en Temiz şey şu olabilir. Oyunda çok güzel mekanik var biliyor musunuz? Şaşırtıcı bir şekilde oyunda mekanik mükemmel yani mekanik çeşitliliği olarak oyun bana o kadar tatmin edici geldi ki yani hiç sıkılmadım desem yeri. Hani oyunu neredeyse tek oturuşta da bitirebilirsiniz ama birazcık yorabilir çünkü sadece oyunu dediğim gibi kolla oynamadığınızdan dolayı sesinizi kullanmanız gerektiğinden dolayı oyun birazcık sizi yorabilir o konuda. Gerçekten fiziksel bir yorgunluk sahibi olabilirsiniz. Ama özünde anlatmak istediğim şey oyun belli bir oyun sisteminde ilerliyor. Bu oyunu aslında bir sisteme oturtmak çok kolay çünkü şöyle söyleyebilirim. Oyun çok belli bir sistemde ilerliyor. Şimdi oyun size her o dedim ya beş diyarımız var. Her diyarda size farklı bir oynanış, o diyara özel bir oynanış sunuyor. Ki bununla beraber oyunun kendi içerisinde sabit kalan oynanışlarını da kullan, oynanış elementlerini de kullanmaya devam ediyor. Maalesef ben e, özellikle şu köprü yapma görevlerini şu an görselde de yani videoda da gördüğünüz üzere köprü yapma görevlerinden maalesef hiç haz almadım. Hatta nefret ettim. Benim için oyunun en büyük eksisi olabilir. Bu kadar çalışması zor bir oyun sistemini bu kadar sıklıkla göstermesi. Yani o dediğim ya neredeyse imkansız diyor sesle böyle bir oyun yapmak. Evet, bu oyunun gerçekten eksik olduğu yanlarında en çok gözüken kısımlardan biri bu. Benim için en büyük eksiği de bu. Az önceki dediğim gibi. Köprü yapma sistemi aslında şöyle ilerliyor. Pes nota çıkartırsanız köprü aşağıda kalıyor. Tiz nota çıkartırsanız köprü yukarı seviyelerde kalıyor. Orta bir ses çıkardığınızda köprü ortada kalıyor. Şimdi size öyle engeller sunuyor ki aşağı yukarı aşağı yukarı yapmanız gerekiyor veya ne bileyim en yukarıdan inip aşağı doğru sakin sakin böyle tam sıralı bir şekilde inmenizi istiyor. Ki bunlar adapte edilmesi çok zor oynanışlar ve gerçekten de sıkıntı yaşıyor. Yani neredeyse bir ses kontrolünde bir uzman olmanız gerekiyor ki dipnot düşmek isterim. Ben aslında bir müzisyenim aynı zamanda ve müzisyen olmama rağmen bu oyunun bu mekanikleri beni çok zorladı. Çünkü dediğim gibi saçma olduğu yerler oldu. Hani dedim yani şunu dediğim oldu. Abi yani ne gerek var? Gerçekten ne kadar tatlı tatlı güzel mekaniklerle gidiyorum. Gerekirse yeni bir mekanik olsa bile o mekanikten beş tane çıkaracağım, on tane çıkar şu mekaniği karşıma ama şu köprüyü bana çıkarma dedim yani. Çünkü beş diyar gezdim, beşinde de aynı mekaniği gördüm ve o beşinde de aynı gördüğüm mekanik gerçekten çok sıkıcı bir mekanik. Oyun oynanış olarak ne kadar çeşitlilik sunsa da bazen bu sadeliğiyle oyunu birazcık kirle, kirletmiş maalesef. Oyun hakkında en çok değinmek istediğim şeylerden biri ise oyunun bossları. Saçma bir şekilde bu oyunun bossları kendi mekanikleri içerisinde çok tam oturmuş diyebilirim bana. Çünkü oyunun mekaniksel olarak bossları tamamıyla kendi kendine has dizaynlarıyla tasarlandıklarından dolayı her boss size gerçekten farklı bir oynanış sunuyor. Bunu sadece bir ses üzerine oturtulabilmesi de çok iyi benim için. Çünkü dediğim gibi bu kol, bu oyunda kolu neredeyse sadece oradan oraya zıplamak için kullanıyoruz. Başka hiçbir şey için kullanmıyoruz. Hareket edip oradan oraya zıplamak için. Oyunun bossları olarak da şöyle tarif edebilirim. Oyunun bossları bazı yerlerde tiz ses ve pes ses çıkartarak engellerden kurtulmaya, kaçınmaya çalıştığımız, yükselip aşağı indiğimiz yerler var. Onun dışında Ritim sorularak sağ, sağ ritim ve sol ritim olarak iki tane ayrı ritim sorularak bunların ikisini aynı anda çözmeye çalıştığımız bosslar var. Belli bir ses çizelgesi sunup o sesleri çıkarır, çıkararak boss'u ilerlettiğimiz bir boss sistemi de var. Böyle böyle devam ediyor. Aslında aşağı yukarı çoğu boss fight'ların çeşitliliği de bu aslında. Oyun zaten özünde kısa bir oyun, yaklaşık bitirmeniz tam saatine bakmadım ama ekrana gene koymuşumdur. üç saat, dört saat, beş saat maksimum gibi süreler alıyor. Zaten oyun dediğim gibi beş bölgeden oluşuyor özünde. beş bölge, her bölge birer saat şeklinde ilerliyor. Oynanış olarak değindik, hikaye olarak değindik. Ebe abi bu oyunun senin için özel olan şeyi ne diye sorarsan oyunun anlatmak istediği anlam derim. İçinde çok bir derin anlam taşımasa da çok tatlı bir hikaye ve çok çok tatlı ve güzel dizayn edilmiş karakterlere sahip. Sizi atmosferiyle etkilemeye çalışan, sizi karakterlerin tatlılığıyla etkilemeye çalışan, sizin içinizi kıpır kıpır edip aynı zamanda mutlu etmeye çalışan bir oyun aslında kendisi. Yani oyunun özüne girdiğinizde hayatın sorunlarından ayrılıp birazcık şirinlik ve renk katmasını sağlayan bir oyun özünde. O yüzden benim için anlatılmaya değer ve özel bir oyun olarak gördüm. Şahsen kendisi de ortalama fiyata sahip. Gene indirimli fiyatı ve orijinal fiyatı da sağ yukarı ve sol yukarı şekilde koymuşumdur burada. Çok uçuk fiyatlar değil. Hani verilebilir bence, tavsiye ettiğim oyunlardan, herkesin deneyimlemesi gerektiği oyunlardan diye düşünüyorum. E, yorulabilirsiniz, sıkılabilirsiniz, o da bir ayrı. Bu oyunu önereceğim kitle olarak basit platforming sevenlere tabii ki de oyunun türü olarak bir yandan. Aynı zamanda bu oyunu özünde aslında sakin tipte oyunları oynamayı seven Abzu gibi veya Journey gibi oyunları seven insanlara önerebileceğimi düşünüyorum. Hani Journey birazcık daha ekstrem bir örnek olabilir ama Abzu gibi sakin, böyle kafa dağıtmalık, aynı zamanda mekanikleriyle eğlendiren, atmosferi neşe saçan, huzur veren oyunları beğeniyorsanız deneyimleyebileceğiniz bir oyun. Ki diyorsanız dediğim gibi bu az önce sağ yukarıda ve sol yukarıda gösterdiğim fiyatlar size çok pahalı geliyorsa aslında yakın zamanda buna benzer bir oyun daha oynadım ve size de bunu önermek isterim. Kendisi ücretsiz bir oyun ve e, marka vermek istemediğimden dolayı bir Türk beyaz eşya markasından yapılan bir oyun. Dediğim gibi marka vermek istemiyorum, isim vermek istemediğimden dolayı öyle yüzeysel anlatacağım. Oyunu gördüğünüzde zaten direkt görücü fark edeceksiniz. Ve oyun şöyle bir güzel yanı var. Oyun Türkçe dublaj. Tamamıyla diyaloglu bir Türkçe dublaj oyunu. Kısa bir demo gibi düşünebilirsiniz. Ee, yaklaşık bir saat, bir buçuk saat arası bir oynanış sunuyor olması lazım. kırk bir buçuk saat, kırk bir saat, bir buçuk saat gibi bir oynanış sunuyor. Ama onda da size basit gene bir platforming ve atmosferiyle etkilemeye çalışan tatlı bir oyun. One Hand Clapping'i oynamak isteyip fiyatı tuzlu geldiyse bu oyunu deneyebilirsiniz kesinlikle. Oyunumuzun adı Domino The Little One. Kesinlikle dediğim gibi One Hand Clapping'i beğenen insanların kesinlikle deneyimi, deneyimlemesini istediğim bir oyun aynı zamanda. Her neyse, kısaca One Hand Clapping hakkında düşüncelerim buydu ve One Hand Clapping'i ilgi çekici bulanlar için de önerebileceğim oyunlar buydu. Dediğim gibi normalde çok değinmeyi sevmem ama bu oyun türü aslında benim bir yandan uzak olduğum ama bir yandan da yakın olduğum bir oyun türü olduğundan dolayı anlatması ve aynı zamanda size göstermesi çok daha keyifli oluyor. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. O zaman şimdi komik videolara, yani bir oyun içinde geçirdiğim komik kesitlere geçiyorum. Oyunla kalın, sevgiyle kalın dostlar.
Oha! Çok güzel duyuluyor lan. <laughs> Çok iyi dinle şu an. Devam. Uygun ses var. Oha! Ne? Oha! Çok iyi.
Lan mikrofon çok kötü oldu.